Hüzünlü bir geçit töreniyle rahipler onu piramidine taşıdı. İçeride her şey dikkatlice hazırlandı. Büyük salona açılan yol kireç taşından yapılma. Geçidin sonunda tören alayı 47 metre uzunluğunda ve 9 metre yüksekliğindeki mezar odasına ulaşıyor. Orada kralın granit lahti onu bekliyor. Mezar soyguncularını uzak tutmak için girişi her biri 2,5 ton ağırlığında 3 granit blokla kapattılar. Makaralar ve kılavuz halatlarının izlerine hala 4,5 metre yükseklikteki tuzak odasında rastlanabiliyor. Peki işçiler böyle basit aletlerle ağır blokları nasıl hareket ettirebildi? Odanın birebir replikasıyla Almanya'daki Kassel Üniversitesi'nden araştırmacılar bu mekanizmayı sınadı. Sırrı kenevir halatlar. Dahice bir biçimde stalaktitlere ve yuvarlak kirişlere bağlanıyorlardı. Böylece aralarında yeterli sürtüşme sağlanıyordu. İndirilen blokların yavaşlamasına yarıyordu. Şaşırtıcı biçimde kolayca hareket ettirilebiliyorlardı. Sadece iki kişiyle. Ancak bu güvenlik sistemi işe yaramadı. Bir çekiç, keski ve bolca sabırla mezar soyguncuları yine de kralın odasına girmeyi başardı. Kral buraya yatırılınca ölümden sonraki yolculuğuna başlayabilirdi. Piramitler bir tür cennete açılan merdiven görevi görüyordu. Mezar odalarının duvarlarında yazıldığı üzere. Cennete bir merdiven senin için dikildi. Gökler senin için güneşin ışınlarını güçlü kılsın ki güneş tanrısı Ra'nın gözü olarak yükselesin. Tanrısal bir yönetici cennette olduğu sürece dünyada yaşam olacaktır. Antik Mısırlılar buna inanıyordu. Piramitlerin inşası sadece insanlık tarihinde büyük bir an değil. Mısır halkında binlerce yıl devam edecek bir birlik hissi uyandırdı. 500 yıldan uzun süre eski krallıktaki piramit inşaatçıları güçleri yavaş yavaş sönene kadar başarıyla hükmettiler. Kaos, kıtlık ve iç savaş bunu izledi. Gize piramitleri bile yağmalandı.
Orta Krallık kralları gerilemeyi durdurdu ve yeniden o kadar muhteşem olmasa da piramit inşası başladı. Ancak merkezi yönetim yine çöktü. Mısır ikiye bölündü. Kuzeye düşman Hiksoslar hakimdi. Birinci Ahmose ülkeyi yeniden birleştirene kadar. O bir piramit diken son kraldı. Sonra muhteşem Tep'ten gelen bir hanedan iktidara geçti. Yeni krallığın ve cenaze mimarisinde yeni bir dönemin başlangıcıydı. Mezar soyguncularına karşı daha iyi bir koruma için firavunlar artık piramitlere değil, muhteşem yeraltı kaya mezarlarına gömülüyordu. Kraliyet nekropolü için Tep yakınlarında bir vadi seçtiler. Özel bir şekli vardı. Yukarısında yükselen piramit şekilli bir dağ. Efsanevi Krallar Vadisi. Şimdiye kadar 60'tan fazla mezar ve çukur bulundu. Ölülerin isimleri Mısır tarihinin en bilinen isimleri arasında. Aralarında 1. Seti, 2. Ramses, 4. Ramses ve Tutankamon gibileri var. Mezarlar dağın 140 metre derinine kadar iniyor. Ve orada saraylar var. Mezar soyguncularını vazgeçmeye zorlaması beklenen tuzak odaları, sahte kapılar ve sahte geçitlerle dolu sonsuz bir labirent. Ölmüş firavun ve hazinelerini korumak için hiçbir masraftan kaçınılmamış görünüyor. Peki vadi tamamen kraliyet ailelerine mi kaldı? İsviçre'deki Basel Üniversitesi'nden bir arkeoloji ekibi KV64 ve KV40 mezarlarında önemli bir keşif yaptı. Vadideki korunaklı olması gereken yerler bile yağmayı önleyememişti. 2012'de Susan Bickle'ın ekibi sansasyonel bir keşif yaptı. Mezar KV64 Tutankamon'unkinden beri hala açılmamış olan ilk mezardı. Ve içinde el değmemiş bir lahit vardı.
Kalıntıların altında araştırmacılar başka bir mumya daha buldular. Yeni krallıktan tanınmayan bir prensese ait. Mezar soyguncuları ilk kez kullanıldıktan sonra odayı yağmalamış ve mumyasına önem vermemişlerdi. Mezar soygunculuğu Antik Mısır'da az görülen bir şey değil. Ancak ara dönemlerde yağma olayları çok artıyordu. Milattan önce 1000 dolaylarında bir zamanlar zengin olan rahipler Krallar Vadisi'nin mezarlarını kendileri yağmaladı.
Gereken şeyleri.
Muhteşem mezar eşyalarından geriye çok az şey kaldı. Şimdiye kadar tanınmayan prensesin kimliğine dair bir ipucu yok. Peki lahit kime ait? Üçüncü ara döneme ait. Yani prensesten daha genç. Tabutun yanında bir stela bulundu. Çok iyi korunmuş durumda ve burada gömülü olan genç kadını gösteriyor olmalı. Adı Nehemes Bastet ama o bir kral kızı değil. Üçüncü ara dönemde Mısır iki krallığa ayrıldı. Firavun Tanis'ten kuzeyi yönetiyordu. Teb'in güçlü Amon rahipleri de ülkenin güneyini yönettiler. Nehemes Bastet, Amon yüksek rahibinin kızıydı. Amon'un şarkıcısı unvanını taşıyor ve bu yeni seçkin sınıfların bir parçasıydı. Ailesi onu bir prensesin mezarına gömdü. Bu onu ölümsüz yapıyordu. Lahdinde sonraki nesiller için ismi ve ünvanı korunuyor. Nehem Es Bastet, Amon'un şarkıcısı. Arkeologlar için de bir sürpriz. Bu keşif Krallar Vadisi'nin henüz tüm sırlarını vermediğini gösteriyor.
Mezarlarının inşası yeni krallıktaki her firavun için birincil öncelik oldu. Ellerindeki iş gücü sınırsız görünüyordu. Niteliksiz işçiler kayanın içine geçitler ve odalar oydular. İçerideki işler için hayli uzmanlaşmış zanaatkarlar vardı. Taş ustaları, marangozlar ve ressamlar. Her şey en küçük detayına kadar planlanıyordu. Sonraki yaşamda ihtiyaçları karşılamak için başlı başına bir sektör ortaya çıktı. Fırıncılara, çamaşırcılara ve sayısız diğer mesleğe ihtiyaç vardı. Ülke ekonomisinin önemli bir parçasını oluşturdular. İşçiler için Krallar Vadisi'nde özel tasarlanmış bir yerleşim vardı. Setma. Yerleşimin yukarısında Setmaat'ın sakinleri için bir mezarlık ortaya çıktı. Mezarları üzerinde piramit şekilli üst yapılar yer alıyor. Bunlar şapel, güneş kültüne tapınmak için özel tapınma yerleri. Şimdiye dek piramit sadece Firavun'a aitti. Onlar yeni bir cenaze mimarisinin habercisiydi. Yeni bir çağın işaretleri. Kral Akhenaton çok sayıda Mısır tanrısının yerine Aton kültürünü yerleştirmek istedi. Mısırlıların inancını sarstı. Sonrasında Mısırlılar daha kişisel bir inanç geliştirdi. İnsanlar yöneticileri aracılığıyla değil, tanrılarına doğrudan hitap etmeye başladılar. Değişim mezarların içinde de açıkça görünüyordu. Günlük sahneler, motifler ve Ölüler kitabından yazılar duvarları süslemeye başladı. Yeraltı kitabından bazı sahnelerin tamamı bile vardı. Daha önceden bu, Firavun'un ayrıcalığındaydı. Ölüler kitabı ölülere mahkeme ve Osiris'in yargısının onları beklediği yeraltı dünyasında rehberlik eder. Sınavı geçenler Seket Iaru'ya, Antik Mısır cennetine gider. Bir firavun için bile Osiris'i aşmanın kolay bir yolu yoktur. Ölümden sonra tanrılar arasında yerini alacaksa önce onun da sınavı geçmesi gerekir. Bunun için Osiris'in krallığına yolculuk eder. Mezardaki duvarlarda bulunan resimlerin ona bu yolculukta yardımcı olması gerekir. Her gece Firavun aynı ritüeli gerçekleştirir. Güneş her battığında güneş tanrısı Ra sandalıyla yer altında yolculuğa çıkar. Orada şeytanlar ve yılan tanrı Apofis'le savaşarak ertesi sabah yeniden dünyaya çıkar.
Firavun bu yolculukta Ra'nın yanında savaşır. Sonsuz ölüm ve yeniden doğum döngüsü dünyanın düzenini korur. Mısırlıların ahirete ve ölümden sonra yaşamın devamına olan sarsılmaz inancına günümüzde pek çok dinde rastlanıyor. İmparatorluğu 3000 seneden uzun süre bir arada tutan inanç buydu. Piramitler ve kraliyet mezarlarıyla sonsuza dek ayakta kalacak anıtlar yarattılar. Ve sonunda gerçekten ölümsüz oldular.